Dostlar, herkese selam. 0 kilometre otomobil pazarında şimdi de Opel markasının düzenlediği bir kampanyaya göz atacağım. Dediğim gibi hani bunlar reklam falan değil, ilginizi çekiyordur. Belki de sizin için bir kılavuz olur diye anlatıyorum. Yoksa hani bunu paylaştım, şöyle para aldım, böyle para aldım gibi bir durum lütfen yok. Yani bunu söyleyip durmayın. Bunlar benim size kılavuz olsun diye yaptığım şeyler. Opel bu ay Mokka için bir kampanya yapmış durumda. Şöyle 180.000 TL kredi için 12 ay %0 faiz seçeneğiyle ödeme imkanı veya krediyi kullanmadığınız zaman 60.000 TL nakit indirimi. Bu marka da online rezervasyona özel GS donanımlı Opel Mokka'yı 1.559.900 TL'den satıyorlar. Mokka'nın elektrikli versiyonu için 300.000 TL kredi, 12 ay %0 faiz seçeneği demişler. Eğer ki bu kredi kullanmazsanız 100.000 TL nakit alım indirimi de yapıyorlar. Online rezervasyona özel olarak 1.475.900 TL'den başlayan fiyatlarla satıyoruz demişler. 1 Ağustos 31 Ağustos tarihleri arasında Mokka elektrik alımlarında Easy Wallbox elektrikli şarj istasyonu kurulumu da ücretsiz olarak yapılıyormuş. Elektrikli Mokka modeline bakıyorum. 1.553.900 TL yerine online rezervasyona özel olarak 1.475.000 TL'ye satılıyormuş. Mokka'nın benzinli versiyonu biliyorsunuz 1.2 130 beygir, otomatik şanzımanlı ve Edition donanım paketli versiyon 1.605.900 TL yerine 1.492.900 TL etiketle satılıyormuş. Bunun GS versiyonu 1.737.900 TL yerine 1.559.900 TL'ye satılıyor. Bu online rezervasyona özel olarak açıklanan bir fiyat. Opel Mokka için düzenlenen kampanya bu şekilde. Hepimizin bildiği gibi Opel'in küçük SUV modeli Crossland bizle vedalaşmak üzere. Bunun yerine yeni Opel Frontera yakında satışa sunulacak. Opel Türkiye internet sitesinde bu modele yer vermeye başlamış bile. Bunun için hani şey diyorum, Crossland modeli biteceği için bitiriyoruz kampanyası diyorum. Opel Crossland'in fiyat listesine baktığım zaman 1.2 litre 110 beygir manuel şanzımanlı Essential donanım paketiyle 1.099.900 TL etiketle satışa sunuluyor. 1.2 130 beygir otomatik şanzımanlı Essential paketle 1.352.900 TL yerine 1.257.900 TL etiketle satışa sunuluyor. Yani baktığım zaman hani Bitecek bir model, onun için bitiriyoruz kampanyası denilebilir. Ayrıca 180.000 TL kredi için 12 ay %0 faiz seçeneğiyle ödeme imkanı demişler. Kredi kullanılmadığında da 60.000 TL nakit indirimi yapmışlar. Opel'in ilgimi çeken küçük SUV modellerle ilgili düzenlediği kampanyada bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.